Temizleme işlemlerimizde her zaman için bütün aslında dantellerde, dokumalarda da aynısı. Her zaman yürütme tekniği dediğimiz tığımızı alıyoruz. Dokumamızı zedelemeden, ipimiz çok kalın. Bunu tutuyoruz. Aradan dokumayı bozmadan dokusunu yavaşça şu şekilde yavaş yavaş bu şekilde çekiyoruz ve çektiğimiz ipimizi kesiyoruz. Bütün teknik bu şekilde. İp nerede bitiyorsa yönünü ona göre çevirip şurada da farklı bir şekilde ipimizi gösterebilirim. Çekiyoruz yavaş yavaş. Bu daha bir sabitleme oluyor. Polyester bir ip olursa hemen yakıp burayı sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde bütün temizlemesini yapıp devamını sizlerle paylaşacağım.